Bazı kişiler hayatınıza öyle güzel gelirler ki, öyle sizi mutlu ederler ki dersin ki evrenin bir ödülü. Sanki beni mutlu etmek için bana özel gelmiş diyebilirsiniz. Fakat bazı kişiler böyle geldiğini göstererek tam tersine sanki bir cezaymış gibi sizi mutsuz etmek için gelir. Size ders vermek için gelir. İşte siz bu dersleri aldığınızda, size yapılan yanlışlara da sizin yaptığınız yanlışları fark ettiğinizde işte bu ceza tamamlama noktasıdır. Bu dersler tamamlanmış olur ve bu tamamlama sonrasında evren sizi ayırır. Sanki hiç olmamış gibi, sanki hiç başlamamış gibi tamamen ayrılırsınız. Yolda görseniz bile tanımazsınız. İşte bu noktaya son buluşma teorisi denir. Peki bu son buluşma teorisi hakkında siz de aynı fikirdeyseniz ya da farklı düşünceleriniz varsa yorumda belirtebilirsiniz.